Evet arkadaşlar, bugün size bir videom olacaktı. Bu videom ee, hatta bunu söylemeden ilk önce e, şunu söyleyeyim ben size. Ben e, YouTube'u daha yeni açtım. O yüzden bu benim ilk videom olacak. E, bana abone olmanızı çok ama çok istiyorum. Lütfen bana abone olun. Çok sevinirim. İnşallah e, size karşı bir kusurum olmaz. E, yani heyecandan yanlış bir şey yap yapmam. O yüzden e, şimdiden kusura bakmayın. Başlıyoruz. Evet, e, bu video çantamda ne var videosu. Şöyle e, bir çantam var benim. Şöyle kırmızı. Waikiki'den aldığım bir çantam var. Şurası kurdeleli. Evet, şöyle siyah fermuarı var. İçine bir göz atalım. Bunun içi valiz gibi, çok büyük e, eşyalar falan alabiliyor. O yüzden bunun içine çok şey e, koyabiliyorum. Tatile giderken bile çok şey alıyor yani. Hatta fazlalık bile kalabiliyor. İlk olarak elime telefonum çıkıyor. Hello Kitty'li telefonum. L G markası. Sonra e, bunu neden taşıdım bilmiyorum yanımda. E, e, babamın An- Almanya'dan mı Antalya'dan mı aldığı Hello Kitty'li Hello Kitty kutusu. Bu da e, siyah cüzdanım. Bu kitabı çok seviyorum. E, Winx kitabı, e, aşk makyajı kitabı. Şöyle daha otuz birinci sayfadayım. Hem bunun ayrıcı kitap ayrıcı da var. Yani kitap ayrıcına gerek kalmıyor. Çok güzel bir kitap. Sıkıldığımda okuyabiliyorum mesela. Misafirliğe gittim ya da başka bir yere gittim. Okuyabiliyorum. Bu da güneş gözlüğüm. Çok sevdiğim bir güneş gözlüğü. Bu da adını tam olarak bilmediğim böyle. Ben buna solucan diyorum. Solucana benzetiyorum. Artık yani evet yani solucandan benziyor ama değil. Adını bilmiyorum yani. O yüzden öyle diyorum ben. Ee, parfümüm, Azura'nın parfümü. Ee, bu da Student Üniversitesi'nin e, kalemi. Şöyle. Böyle bir kalem. Bu ruju çok seviyorum ben. Ee, kırmızı ruj şöyle. Ruj. Şurada da böyle e, Dudak parlatıcısı var. Seviyorum. Bunun turuncusu da var. Aslında e, bunu, bu benim değil annemin ama bana verdi. Mac'in kırmızı ruju. Bu da e, kulaklık. Bayağı bir dolaşmış bir kulaklık. Şöyle bir kulaklık. Ee, ben bunu neden taşıdığımı bilmiyorum ama ben e, çantamı hiç düzeltmediğim için yani, yani dışarı çıkarken düzeltiyorum ama şu anlık hiçbir dışarı çıkmadım. O yüzden düzeltmedim. Yani tesbih. Yani düşünün benim tesbihim bile pembe. Ama niye taşıdığımı bilmiyorum işte. Yani zaten ben çantamı düzeltmedim. Hemen video çektim. Bu da böyle kuruşlarımı koydu. Ee, cüzdanım. Demiştim dağınık çıkar diye. Bu da saatim. Bozuk bir saat. Winx'i. Aslında ben Winx'i seviyorum. Yani Stella'yı sev yani Stella'yı da seviyorum ama en çok sevdiğim Winx karakteri ama Stella da var. Kurşun kalem. Bunu annem bana festivalden almıştı. Böyle bir kalem. Kalem ne ya? Şöyle bir bileklik. Kalem ne? Saçma oldu. Burada da neden kumbaram, işte kumbara ne? Yani neden cüzdanımı koymadığımı bilmiyorum ama bir, bir lira. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim yeniden çantamı. Böyle bir çanta. Ya bayağı büyük bir çanta ama ben ancak yani bunları koyabildim. Ya belki yani tatile çıkarken daha çok dolduruyorum işe yarayan, yarayanları ama dışarı çıkarken bu bile fazla bana. Ama olsun. Yani bu benim için yeterli olduğunu düşünüyorum bu eşyaların. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.